Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra kupa kasmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Uzun bir aradan sonra dediğim arkadaşlar tabii ki de 4 gün falan geçti aradan. Oyuna arkadaşlar 4 günden beri girmediğim için maalesef yani 4 gün video atamadım. Ya bazı YouTuber'lar bu arada yani haftada bir video atıyor ama ben yani 4 gün video atamadığım zaman bile yani YouTube'u bırakmış gibi hissettim. Ama arkadaşlar bundan sonra artık umarım düzenli video atmaya başlayabiliriz. Yani bu videoyu akşam attığım zaman büyük ihtimal oruçlu olacağız. Saat 12'de falan atacağım bu videoyu sabah. Yani hafta sonu olduğu için biraz daha rahat rahat video çekebiliyorum. Okulum başladı zaten bildiğiniz gibi. Üniversite akşam biraz yoğun oluyor. İnşallah akşam Ramazan'da çok güzel geçirebiliriz. 30 gün boyunca akşam inşallah hem orucu tutup hem de bayağı bir abonemizi yükseltebiliriz. Bu videoda akşam dediğim gibi kupamızı biraz daha yükseltmeye çalışacağız. Biraz daha fazla 50 rütbe yapacağım. Yani 50 rütbe dediğim yani ilk başta 50 rütbeyle başlayacağız. Ondan sonra düşük kupalı karakterleri kasacağız. Toplam kupamızda arkadaşlar gördüğünüz gibi 81.364'e kadar çıkmışız. Az gibi arkadaşlar gözükse de bu arada 70.000 kupa olduğum zamanlar hatırlıyorum. Harbiden çok hızlı geçti. Umarım bu kupayı da artık 90.000'e biraz daha yakınlaştırabiliriz. Ve gördüğünüz gibi oyuna güncelleme geldikten sonra altın kostümleri fıstık gibi olmuş. Yani daha parlamış ama daha iyi mi daha kötü mü arkadaşlar emin değilim. Güncelleme arkadaşlar burada çok dikkat edemedim. Dediğim gibi yani 4 günden beri oyuna giremiyorum çok fazla. Umarım bundan sonra daha güzel bir şekilde hem kupamızı kasıp hem daha güzel bir şekilde videolar çekebiliriz. Ama tabii ki de oynamaya başlamadan önce videoya like atıp kanalıma da abone olursanız gerçekten çok sevinirim. O zaman hemen Rosa ile oynamaya başlayalım. Evet, ilk maçımıza başlayalım. Direkt ortaya doğru gidelim. Mağarasının bu arada gitmesine yarım saat falan kaldı arkadaşlar. Hemen şunu bir 1000 kupa yapsak. Ondan sonra yani diğer map'te falan kasacağız. Bu arada Aksuar'ı direkt şöyle bastım. Aksuar'ın gördüğünüz gibi arkadaşlar sınırsız olmuş. Siz yani bunu bayağıdan beri görmüş olsanız da ben işte daha yeni yeni görüyorum. Onun için harbiden biraz garip de yani bir yandan da iyi oldu denilebilir ya. Vallahi buradan kaçmamız lazım ölmeden. Çok şükür çıkmayı başardık. Vallahi ilk maçtan işte gebermek istemiyorum. Dediğim gibi bunu 1000 kupa yapacağız. Ondan sonra artık diğer karakterleri 1000 kupa yapa yapa bayağı bir kupa kasacağız arkadaşlar bu videoda. Umarım yani dediğim gibi bayağı bir kupa kasarız. Yani birkaç tane 1000 kupa attıktan sonra artık düşük kupalı karakterleri kasacağız. 1000 kupa bu arada karakteri kasarken o kadar yani kupamız çok yükselmese de yine de arkadaşlar bence 50 rütbe yapmak güzel oluyor. Bu arada solda ne oluyor oğlum? Shelly yargıyı dağıttım. Aksesuar'a bastım. Zaten aksesuarımızı sınırsız bol bol kullanabiliriz. Ama tabii ki de arkadaşlar yani süresi de olduğu için biraz dikkatli kullanmamız lazım. Yani süresi bu arada bayağı uzun sanki ya. Vallahi arkadaşlar karakterden karaktere değişiyor ve ultiyi kullandım. Oğlum oğlum çok kötü çok kötü çok kötü. Kaç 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 kaç. Vallahi arkadaşlar burada 3 takım kaldı. Umarım ilk ikiye girebiliriz. Şurada zaten bombalar var. Adam yani buradan gelse bence patlar. Hatta sola gidip şu yükleri alsak mı ya? Vallahi arkadaşlar Frank hiperi kullandı. Ben ufaktan şöyle kaçacaktım ve ne oldu lan orada? Vallahi arkadaşlar bir şeyler oldu. Ben aksesuar şöyle basacağım. Şu soldaki adamları görmemiz lazım. Çünkü gebermeden artık bir takımı kesebilir miyiz? Frank'in orada yükü harbi felaket fazla ve şu boğanın yükü de felaket fazla. Hangisini arkadaşlar şu an kesmemiz lazım hiç emin değilim. Şöyle aksesuarı bir kere daha kullandım. Bu arada bu maçta kaç defa aksesuar kullandık lan? Vallahi felaket kullanıyoruz harbiden ya. Yani Rosa'nın aksesuarı sanki biraz daha hızlı doluyor gibi. Birkaç tane daha karakter oynamıştım. Bu kadar hızlı değildi sanki. Acaba hızlandırma şeyini mi aldık yanlışlıkla? Evet, bir tane daha bastım ve araştırmaya başlıyorum. Oğlum bombası varmış. Boğaya bayağı dikkat etmemiz lazım ve ultiyi kullandım. Hemen şu adamı keselim. Lütfen lütfen lütfen. Hayır hayır. Son anda kestik. Dışarı hesaplaşmayı kalmayı başardık. Vallahi bir an burada üçüncü olacağımızı sandım ama tabii ki de arkadaşlar Frank'i çok güzel bir şekilde kesip ikinci olup artı 7'mizi aldık ve 934 kupa olmuş.
Bir maç daha arkadaşlar atalım. Ondan sonra ben yine 1000 kupa son maça kadar kasacağım. O zaman hemen bir maç daha atalım. Evet, yine ortaya gidelim arkadaşlar. Direkt yani ortaya girsek de bence direkt ortaya alabiliriz. Zaten yanımızda boğa olduğu için bu arada buna direkt aldım. Hemen şöyle keselim. Çok güzel kestik. Acaba bunu da keser miyiz lan? Bizim adam keser mi? İki tane daha sıksa keser de maalesef 1000 canlı kaçırdık. Bu arada arkadaşlar güncelleme harbiden güzel olmuş ya. Geçen güncellemelere göre harbiden bana güzel geldi. Aksor şöyle bastım. Harbiden yani oyuna bayağı güzel bir şeyler gelmiş. Aksor falan bayağı iyileşmiş bence. Ve aşamalı bayağı güzelleşmiş bu arada. Geçenki sezonlardan maalesef Efsanevi 3'te bildiğiniz gibi kalmıştık. Ama belki arkadaşlar bu sezon veya herhangi bir sezonda artık ustalara kasabiliriz ve farklı bir mod daha gelmiş zaten. Bu arada ölecektik az daha. Vallahi var ya, adamın yükü olmadığı halde felaket sıktı arkadaşlar. İçimizden geçecekti bildiğin de Allah'tan kestik. Bunu da kestik. Güzel 800'lük olduk. Ultimiz de var, aksesuarımız da var. Dediğim gibi arkadaşlar bu harbiden aşamalı bayağı bir güzelleşmiş. Kasasım geldi. Belki isterseniz kasabilirim. Yani yanıma yani iyi oyuncular bulabilirsem harbiden güzel olabilir. Randomda girer miyim emin değilim ya. Vallahi arkadaşlar yani random girmek harbi bayağı sinir bozucu oluyor ama belki yine öylesine girebilirim. Çok fazla yani yükselme amacım olmazsa ilk başlarda girebilirim. Ama ondan sonra tabii ki de artık yanına iyi oyuncular alman lazım. Yoksa felaket zorluyor çünkü harbiden. E-spor ligi falan da gelmişti galiba ya. Felaket bir şeyler olmuş. Bu arada eskiye göre acaba daha mı zorlaştı ya? Aşamalı yani güncellendi de bence var ya, şu an herkes kasıyordur bildiğim, felaket zorlaşmıştır. Eskiye göre mi arkadaşlar bu arada master olması daha zor yoksa şu an mı daha zor? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ona göre kasacağım çünkü. Bu arada bunu da hemen şöyle keselim ve bunu da arkadaşlar 10 numara bir şekilde kesip birinci olmayı başardık. 6 kill almış bizim arkadaşlar, 5 kill almış. Harbi 10 numara maçtı ve 946 kupa olmuş arkadaşlar. O zaman ben bunu 1000 kupa son maça kadar kasıp hemen geliyorum.
Botany for the win.
Sonunda arkadaşlar Rosa'yı 996 kupaya kadar çıkarttım. Birazcık arkadaşlar maalesef uzun sürdü ama yapacak bir şey yok. O zaman hemen son maçımıza girelim. Evet, Rosa'yla arkadaşlar son maçımıza girdik. Hemen ortaya doğru gidelim. Hemen ortaya yükleri toplayacağım inşallah. Bizim adam da zaten yukarı çıktı. Aşağıdaki arkadaşlar bulu gelemedi, hemen şöyle alabilirsek. Evet, çok güzel aldık. Dediğim gibi arkadaşlar burada bu Rosa gibi bir iki tane daha karakteri kasacağız 1000 kupaya. Ondan sonra artık yine düşük kupalı karakterleri kasarız. 1000 kupaya arkadaşlar burada dediğim gibi videolar çok fazla kasmıyorum. Sadece yani Brawl Stars kartları videosunu kasıyordum. Ama arkadaşlar burada bundan sonra kasacağım ve ölecektik az daha. Ama arkadaşlar dediğim gibi bundan sonra biraz daha kasacağım yani normal yani videonun içinde çok kasmıyordum. Kupa kasmak arkadaşlar videolarını falan arada böyle kasacağım yani 1000 kupalı karakter falan. Biraz daha iyi oluyor bence, sadece düşük kupalı karakter çok iyi olmuyor. Bu arada ölecek miyiz? Evet, öldük. Neyse arkadaşlar çok konuşamasak da son maçı sonuç olarak bitirdik ve bunu 1500 kupa yaptık. Güzeldi harbiden. Tabii ki de artık karakter değiştirme vaktimiz geldi. Yani şu çankı falan kasmamız lazım bu arada var ya. Soygunda akşam harbiden bunu kasabiliriz. Ama şimdilik tabii ki de Doğuk'la hemen devam edelim. İki maç atmamız lazım. Yıldız gücümüz zaten güzel, bu dursun. O zaman hemen akşam iki maç daha Doğuk'la devam edelim. Evet, Doğuk'la akşam ilk maçımıza başladık. Direkt ortaya doğru gidelim bu arada. Zaten akşam felaket güçlü bir karakter olduğu için bence ortada hemen yargıyı dağıtabiliriz. Yani Rosa oynarken bu arada birazcık harbiden korkuyordum. Yani şey falan çıktığı zaman içimizden geçiyordu. Ama akşam bence Doğuk'la öyle olmasa ben yargıyı dağıtırız. Zaten aksiyonumuz da sınırsız olduğu için. Oğlum bu arada şu adamı keser miyiz? Hemen şöyle iki tane sıkarsak çok güzel bir tane sıktık ama maalesef akşam kesemedik. Ama bizim adam üstüne atladı ve içinden geçti. Güzel.
8'likle başladık. Ulti kullandım. Oğlum bu arada ultiyi kullansak bile geberebiliriz ya. Vallahi işte Shelly'den korkmuyorum dedim ama yine bile sıkıntı yani Shelly. Her halükarda bu arada kesebiliyor yani. Ultimiz olsa bile adam ultiyi harcamadığı sürece yine içimizden geçiyor. Ve karakterimiz bu arada 9 level. Yani 9 level olduğu için biraz güçsüz yani karakter. Ama tabii ki o kadar güçsüz değil ya. 11 level göre yani güçsüz olsa da yine o kadar güçsüz değil arkadaşlar. Onun için bence yine 1000 kupa yapabiliriz. Zaten iki maçta arkadaşlar kazanırsak 1000 kupa olacak. Yani onun için yükseltmeye bence gerek yok. İki maç için bence boş yere paramızı... Oğlum öleceğiz. Paramızı boş harcamayalım derken 18 canımız kaldı. Lütfen üzerime bir şey atma Spike. Evet, Poco geliyor. Poco'ya bile şu an geberebiliriz. Canımız biraz daha dolsun. Bizim adam atladı sola, alır mı? Çok iyi. 10 numara kesti. Kaç kaç kaç. Mükemmel kaçtı. Acaba nerede pusuyor bu Shelly? Vallahi ben bu adamı araştırıyorum şöyle ufaktan. Dodge'ya dodge'ya gideceğiz ve Shelly çok şükür içinden geçti ve sonunda bir takım gitti maçta. Sabahtan beri bildiğin 5 takım vardı da. Dediğim gibi çok şükür bir takım gitti ve hala 4 takım var ama. Hemen şu yükleri biz toplayalım şöyle. 11'lik olalım. Ultiyle dolursak aslında var ya belki yargıyı dağıtırız ya. Vallahi şu an şu Spike biraz sıkıştıracağım. Bu arada Bull aldı, çok iyi. Bir takım daha gitti. Aslında biz bu adamlara mı dalsak ya? Vallahi şu Shelly'lere dalırsak belki alamayabiliriz lan. Bence bu adamları her türlü doğrarız. Ve Shelly zaten bir tane adamını kesti. Ve biz de hemen şunu kesmeye gerek kalmadan. Evet, biz hemen bunu keselim. Güzel. Bunu kestik ve Shelly'yi de hemen keser miyiz? Ulti akşam kullandım şöyle ve Shelly ultileyip yerine atsa da oğlum ölecek miyiz? Attı ama belki akşam yine bile alabiliriz. Hemen rushlıyorum rushlıyorum. Bir tane sıkarsak ölecek. Lütfen lütfen. Bir tane daha sıkamadan arkadaşlar maalesef Shelly içimizden geçti ama yine de güzel maçtı. Çok fazla kill alamasak da bence Doğu oynaması eğlenceli ya. 998'e kadar çıkarttık arkadaşlar. Hemen son maçımıza girelim. Evet ama arkadaşlar maalesef bir maç kaybettik ve hesaplaşma map'i değişmiş. Aslında map çok güzel ama Doğu çok fazla uygun değil. Ama arkadaşlar tabii ki de yapacak bir şeyimiz yok. Hemen burada devam edelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 999 kupa yaptık. O zaman hemen son maçımıza girelim. Evet, yine yüklerimizi topladım arkadaşlar. Geçenki maç bu arada maalesef leş gibiydi ama umarım bu maçı artık kazanabiliriz. 999 kupada takıldık bildiğin. İnşallah artık bu maç son maçımız olacak. Hemen yine ortaya doğru gidelim. Vallahi arkadaşlar bu arada bu videoyu bitirip ondan sonra edit falan da yapmam lazım. Yani bugün bildiğiniz gibi zaten sahura kalkacağım. Sahura kalkacağım dediğim yani sahura kadar uyumayacağım. İnşallah arkadaşlar uyuyakalmadan artık. Umarım bitirebilirim şu videoyu editi. Bu arada şunu keser miyiz? Çok güzel kestik. Vallahi bir an öleceğim sandım da Allah'tan 2 attık. Yani 3 alsaydık gebermiştik. Ama arkadaşlar çok güzel kestik de şu arkadaşını kesmemiz lazım. Bizim adam onu kesmesi lazım. Benim onu kesmem imkansız gibi bir şey. Vallahi harbiden içimden geçebilir. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu arada sahura kadar uyumayacağım. İnşallah videoyu ve editi bitiririm ve adam akıllı kupayı inşallah kasabiliriz. Hedefim şu an bu. Güzel kupa kastıktan sonra artık editi yapmaya başlarım. Editi de arkadaşlar bu arada yapması çok sıkıcı olsa da tabii ki de editör tutmak istemiyorum ya. Kendim için arkadaşlar kendim yapmayı çok seviyorum. Ve tabii ki de editörler de çok para istiyor. O da bir bahane olabilir. Yani şu an arkadaşlar mecbur tek başıma yapacağız artık. Birkaç saat sürüyor ama yapacak bir şey yok. Evet, 4 takım kalmış arkadaşlar bu arada ama tabii ki de fark ettiğiniz gibi maçta o kadar sıkıntı bir takım var ki. Onlar yani 3 takım kalsa da büyük ihtimal full bize de alacaklar. Oğlum ben yanlışlıkla sıktım bu arada ya. Allah şu Dynamike'ler sıkıntı da bu arada bu takım da sıkıntıymış. Yani iki takım da felaket sıkıntı. Yani şu ama diğer Fennec'ler tabii ki de baya kötü ya. Onlar işte direkt doğrayabilir. Zaten onlar öldü zaten. İki takım kaldı. Oğlum birbirlerine girdiler bu arada, çok iyi. Oğlum bu arada yok oldu lan şey. Vallahi işte Dynamike yok oldu ve hesaplaşmaya kaldık zaten. Ve bu adamın hemen içinden geçip artık sonunda şu Doğu'da 1000 kupa yapmayı başardık. Yine çok fazla kill alamamışız maalesef ama 1009 kupa olmuş bu da. Ve bir sonraki oynayacağımız karakter ise arkadaşlar tabii ki de dediğim gibi Piper. Bunu da hemen 1000 kupa yapalım o zaman. Evet, Piper'la arkadaşlar burada hemen knockout'u bir maç atalım diyecektim.
Ama tabii ki de geçenki maçta maalesef arkadaşlar karşıya Mortis attı ve içimizden geçti ve bu maçta da yine Mortis atmış. Onun için arkadaşlar maalesef bu karakterde iki maç atacağız. Ama Piper yine eğlenceli ya. Umarım arkadaşlar kazanabiliriz hızlı bir şekilde. Bu arada Piper oynaması da zor ya. Unutmuşum oynamayı. Harbiden yani karşıda Mortis olunca zaten daha da sıkıntı oluyor. İnşallah kazanabiliriz de. Bu arada şuradan sıkalım. Bir tane sıktı, çok güzel. Aksor attım şöyle. Atamadım ama yine de kesmeyi başardık. Hiper'de bu arada doldurabilsem var harbi 10 numara olur. Oğlum kes onu. Aksor atmaya gerek kalmadı, tamam. Oğlum bu arada bu çok fazla vuruyor. Biraz dikkat etmemiz lazım. Vallahi şu umarım bu adamı keseriz. Hemen şöyle bir tane sıktım. Çok güzel. Bir tane daha şöyle sıkıp 10 numara bir şekilde ilk turu kazanmayı başardık. Evet maalesef arkadaşlar ikinci turu kaybettik. 1-1, sıkıntı yok. Bizim şu Janet falan bir şey yaparsa 10 numara olacak. Geçenki maçta yani maç başına öldü ama sıkıntı yok ya. Hala arkadaşlar kazanabiliriz. Hemen şöyle birkaç tane sıkalım. Oğlum acaba şey nerede Mortis? Hemen şöyle bir tane sıktım. Çok güzel. Oğlum bu arada sıkıştırdık lan bu adamı. Hemen şu adamı keselim. Felaket güçlü zaten bu adam. Evet 10 numara bir şekilde şu adamı kestik. Hemen şu adamı kesebilirsek. 10 numara da gitti. Oğlum Mortis 1 v 3 atma bize. Ve arkadaşlar bunu da kesip Piper'la ilk maçımızı kazandık. Normalde bu ilk ve son maçımız olacaktı. Direkt 1000 kupa olacaktı. Ama tabii ki de bir maç kaybettiğimiz için bir maç da atalım hemen. Evet ben yine soldan gidiyorum arkadaşlar. Umarım bu son maçımız olur. Hemen soldan yukarı doğru sıkacağım ama hepsi orada duruyor. Neyse ona bir tane sıktık, güzel. Hemen soldan darlamaya... Oğlum bir dakika. Kesemedik. Evet maalesef arkadaşlar burada ilk turu kaybederek başladık. Ama zaten bütün maçlarda bu arada böyle başladığımız için comeback'ini atabileceğimizi düşünüyorum. Hemen şu adamı kesebilirsek bu arada var direkt rushlıyorum. Direkt rushladım, şu adamı direkt şöyle bir keser miyiz? Bir tane sıktım. Çok güzel kestik. Oğlum burada alırız bence bunu. O kadar şey sıkıntı değil. Adam oğlum çok kötü. O çok kötü gitti de acaba hala alabilir miyiz diye. Vallahi burada şu adamı kesebilirsek her türlü alacağız da. Çok güzel. 10 numara kestik. İkisini zaten burada ben kestim var ya. Buradan da artık bence alabiliriz. Bir tane zaten adam kaldı. Zaten 2v1 atamazsak harbiden bir daha knockout oynamayalım. Hemen şöyle bir tane daha gelmedi. Bu arada hiperi de doldurmak üzereyiz. Dediğim gibi comeback gelebilir buradan. Aksesuarı kullanmayalım diyecektim ama kullandım. Yani ne olur ne olmaz aksesuarı kullandım da. Buradan da hemen şöyle çok güzel bir şekilde kesip hiperi de doldurduk bu arada. 10 numara 1-1. Buradan alırız inşallah. Şu Dynamike falan mı dalsam acaba ya? Vallahi ilk güçlü adama dalmamız lazım. Hatta biz şu adamı direkt şöyle keselim. Ulti atamadım ama yine kestim. Vallahi ultiyi atamadık çok ucu ucuna ya. Umarım buradan bizim adamlar alabilir. Aksesuar attım. Çok iyi. İnşallah şimdi Leon da orada kalmıştır. Kes onu, kes onu. Oğlum canları çok az. Lütfen kesin. Son maçımızı umarım kazanabiliriz ve alır mısınız ve 10 numara bir şekilde arkadaşlar Dynamike'de kestik ve Piper'da 1000 kupa yapmayı başardık arkadaşlar. Ve arkadaşlar video başında dediğim gibi biraz düşük kupalı karakterleri kasacağım. Yani çok zevkli bir şey olmasa da yani tabii ki de bunu yapmamız lazım kupamızın yükselmesi için. Ve bunu tabii ki de arkadaşlar soygunda kasabiliriz. Hemen arkadaşlar 9 level Chunk'la soygunda kasmaya devam edelim. Harbiden arkadaşlar bu arada dediğim gibi 4 günden beri video atmıyorum ve video atmayı unutmuş gibi hissediyorum bildiğin. Artık biraz da alışmam lazım. Yani insan yani bir şey yapmadıktan sonra yani birkaç gün olsa bile yani biraz değişik hissedebiliyor. Umarım bu arada dediğim gibi artık düzgünce adam gibi video atmaya başlayabiliriz. Düzenli arkadaşlar video atarsak YouTube inşallah bizi önermeye devam edecek. Bu arada harbiden bu aralar çok felaket düzensiz videolar attığımız için YouTube yani videolar arkadaşlar biraz az öneriyor. Onun için bu videoyu like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Ultiyi hemen şöyle kullandım. Ve zaten maçı kazanmışız arkadaşlar. Harbiden bu arada çok hızlı maçtı ya. Hiçbir şey anlayamadım. Hemen devam edelim. Harbiden işte yani düzenli video atmadığımız zaman filan YouTube biraz az öneriyor yani videoları. Onun için arkadaşlar bu videoyu like atarsanız gerçekten sevinirim ve videoyla alakalı da bir yorum atarsanız daha çok sevinirim arkadaşlar. Abonemiz arkadaşlar burada 45 bini 46 bini falan geçti galiba ya. Ufaktan ufaktan abonemizi yükseltiyoruz. 100 bin arkadaşlar bir gün olacağız ama hangi gün harbiden bilmiyorum. Kaç ay içinde olursa harbiden hiç emin değilim ama inşallah arkadaşlar birkaç ay içinde olabiliriz. Birkaç ay dediğimde bir 6 ay sürebilir ya. Bu kanal arkadaşlar burada bir seneden beri falan video atıyorum galiba. Diğer kanalda burada bayağı uzun süre atmıştık ama tabii ki de ihtardan sonra arkadaşlar maalesef bu kanala geçtik. Ve tabii ki de bu kanalı geçtikten sonra da abonemiz çok zor yükseldi. Ama dediğim gibi umarım bir 6 aya 100 bin abone olursak 10 numara olacak. Ve kaybediyoruz oğlum, bu ne ya? Vallahi arkadaşlar konuşurken hiç maça dikkat edemedim. %81'e %26 kaybediyoruz. Oğlum adamlar full rushlıyor bildiğin var ya, hiçbir şey yapmadık bildiğin. Biraz da ciddi oynamamız lazım da buradan işte çevirebilir miyiz emin değilim. Ben şöyle ulti bir tane de atacağım. Ama büyük ihtimal maç gitti. Vallahi maç gitti. Ne kadar leş gibi bir şeydi bu ya. Harbiden şöyle leş gibiydi. Ben şöyle ultiyi şöyle kullandım. Belki bizim adam falan tutar. Ama çok düşük ihtimal. Adam hiperle geliyor. %6. Evet, adam hiperle geliyor ve oğlum Piper almış adam bildiğin. Hiçbir şey yapmadı bildiğin ya. 5 kill akşam alsak da maalesef leş gibiydi. Bu arada ikinci maçımızı attık zaten. Ben arkadaşlar biraz da bunu sessiz kasıp yükseltip hemen geliyorum. Evet, Chunk'ın arkadaşlar kupasını 791 kupaya kadar çıkartmayı başardım. Aradan bu arada 10 saat falan geçti ama birazcık arkadaşlar kestireyim dedim ve saat 12 falan olmuştu. Onun için arkadaşlar maalesef video 12'de atamadım ama yani 4'te atmaya çalışacağım. İnşallah 4'e yetişir. Ama büyük ihtimal 4.30-5 gibi falan atarım. Ama arkadaşlar sonuç olarak 791 kupaya kadar çıkarttım bunu. Ve son maçımıza gireceğiz ve tek hesaplaşmada oynadım bu arada çoğunlukla. Yani soygun yine girebiliriz ama soygun girelim. Yani tek hesaplaşmada gitse de soygun oynayacağım yine. Biraz arkadaşlar farklılık olsun ve gördüğünüz gibi 10 level yaptım. Mo'yla da bu arada bir iki el attım. Ya bunu arkadaşlar 800 yaptıktan sonra artık Mo'yla oynayabiliriz. Hemen o zaman soygunda Chunk'la oynamaya devam edelim. Evet, maçımıza başladık arkadaşlar. Direkt soldan gideceğim ben. Hemen hatta ulti şuraya hızlı hızlı atalım. Harbiden arkadaşlar bu arada soygunda da yani random girmek biraz kötü oluyor. Yanınıza yani kötü adam attığı zaman içinizden geçiyorlar. Ve adamlar iyi başladı bu arada. Ben ultiyi şöyle bir atayım yine de. Buradan işte çevirebilir miyiz emin değilim. Adamlar felaket hızlı başladı ya. Hemen şöyle bir tanesini kesebilirsek aslında 10 numara olacaktı. Tam Colette en azından yukarı doğru çıktı. Ama Edgar da yine geri geldi. Hemen keselim şöyle. Güzel kestik ikisini, 10 numara. Rushlamaya devam edin var ya, belki bir anda rushlarsak alabiliriz. Ultiyi çok güzel tutturduk. Adam akşam bildiğin ultiyle kestik. Hemen şöyle ben de ultiyi bir tane atacağım. Ultiyi hemen şöyle yapıştırdım. Oğlum Edgar yine kestik, 10 numara. Acaba alır mıyız lan buradan? Ultiyi bir tane daha şöyle attım. Hemen şöyle birkaç tane sıkalım ama öleceğiz arkadaşlar. Ölmedik. Vallahi ölmedik, çok iyi şu anlık. Ulti bir tane daha atsam mı acaba? Neyse birkaç tane şöyle sıkalım ve ultiyi şöyle attım. Yani ölsek de sıkıntı yok. Zaten şu an öne geçtik bu arada. %41'e kadar indirmişiz. Hemen rushlamaya devam edelim. Bir maç arkadaşlar bu arada kaybettim maalesef. Yani her zaman olduğu gibi kaybettim. Ulti attım. Hayır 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 hayır. Ulti bir tane attım. Lütfen öldür, lütfen öldür. 10 numara kestik. Bir an ödüm koptu bu arada. Colette yani hiperi kullandıktan sonra bayağı bir korktum ama kuleye mi tutturamadım, ne yaptı bilmiyorum. Ve yine 794 olmuş. Son maçımıza gelelim yine. Evet, yine bir soldan gidelim. Hemen akşam ultiyi koymaya devam edeceğim şuralara. Tek hesaplaşma da bu arada gidiyor ya. Chang o kadar kötü bir karakter değil aslında. Tek hesaplaşmada yani kurduğunuz zaman bu ultileri falan güzel yerleri. O zaman yine böyle bir şeyler yapabiliyorsunuz. Ve adam bu arada felaket kurdu ya. Vallahi bizim Melody'nin ölmesi çok kötü olan. Ben de ultiyi bayağı bir doldurdum. Hemen şuraya bir tane de atarsam 10 numara.
Adam da burada Shelly almış aslında var ya, beni öldürmek için mi aldı ya? Vallahi işte bazı adamlar böyle sırf Shelly'nin counter'ı olduğu için karakterler alıyor. Ben ulti bir tane daha attım şöyle. Evet, adamın gelmesi biraz kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Hemen ulti bir tane daha koydum. Oğlum nasıl denk gelmedi o ya? Şöyle sıkalım. Hayır hayır hayır, kes onu kes onu kes onu. 10 numara kesti de ben de arkadaşlar maalesef öldüm ve şu an %47'ye 54. Hala öndeyiz, sıkıntı yok. Hemen şurada bir tane daha sıkacağım. Oğlum Shelly ne yapıyor burada ya? Vallahi adam akşam Shelly alması bence çok iyi olmuş ve içinden geçiyoruz. Bir tane şöyle ulti attım. Oğlum alın tamam. Ve arkadaşlar yine aldık bu arada. Adamlar %25'e kadar indirmişti. Yani yine bu maçta korkutucuydu ama yine 800 kupaya kadar çıkarttık bu karakteri de. 600'de falan başlamıştık galiba ya. Yine arkadaşlar iyiydi. Yani 800 kupa güzel. Bundan sonra da kasacağımız karakter tabii ki de Mo. Zaten 2 el attım. Bunu akşam 600 kupa yapacağız. Biraz da Mo kasalım. Mo'yu tek hesaplaşmada oynayacağım. Zaten bayağı güçlü karakter. 9 level zaten. 10 level yapmaya gerek var mı acaba? Allah işte gerek yok ya. Mo o kadar sevmiyorum ama yine güçlü zaten. 9 level bence kasabiliriz. Hemen başlayalım. Evet, yine yüklerimizi toplayalım. Yine arkadaşlar burada bir iki maç test edelim. Yani güçsüz geliyorsa yine şey yaparız. Bir level yine yükseltiriz, ne olur ne olmaz. Ama tabii ki de bence 9 level idare eder gibime geldi. Zaten yani maçta da birkaç tane yük alırsak 10 numara bir şekilde kazanabiliriz. Bu arada arkadaşlar bu map'te harbiden Mo bayağı iyi gidiyor aslında. İki maç attım dediğim gibi. İki maçta harbiden güzeldi. Yani ulti falan doldurduktan sonra yargıyı dağıtabiliyoruz. Ama bu adam 2 yük mü atıyor oğlum, ne yapıyor? Vallahi şey felaket sıkıyor da Allah'tan 3 atıyor bize. Ama tabii ki de birkaç tane yük alırsa 2 atacak. Ve 2 atarsa harbi içimizden geçer. Aksuarla falan direkt kesebiliriz zaten. Ve acaba ultisini tek mi yiyoruz oğlum biz bu adamın ya? Vallahi şu ultisini tek yiyorsak bayağı sıkıntı ve zaten bunun hiperi de geldi. Umarım bu adamın hiper yoktur. Çok fazla bakamadım altına ama evet tam hiperi yokmuş zaten. Biraz düşük level galiba da. Ufaktan rushlayalım şöyle birkaç tane sıkalım. Adam ulti atacak bence. Evet ulti attı. 10 numara tutturamadı. Hemen aşağı bunu keselim. Mortis saldır ona. 10 numara kesti onu da. Ve ultiyi de arkadaşlar doldurmak üzereyiz. Bence bu maçı var ya her türlü kazanacağız. Her türlü maçta ilk ikiye girmemiz lazım. Çok güzel. Ne oluyor orada? Vallahi felaket karıştı. Adam da yani ultiyi almadı arkadaşlar. Ulti dedim, yükleri almadı. Ulti nereden çıktı? Bu arada biz ulti atsak mı? Ulti attım şunu hemen şöyle. Oğlum yetişemedik yetişemedik. Neyse çok agresifliğe gerek yok. Daha 6 kişi var ve bunlar takım olmuş. Vallahi şu takım olmuş mu olmamış mı anlayamadım ama ben şöyle iki tane sıkayım buna. Bu arada bana araştırsaydı belki alırdı ama artık alamaz arkadaşlar. Lütfen bana gelme sağdaki adam. Ben ultiyi olursam yukarıdakini keserim. Ultim doldu, attım ultiyi. Çok güzel. İçine geç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. 10 numara kaçtık. Bir hala 5 kişi mi var oğlum? Nerede pusuyor bu adamlar ya? Vallahi şu adamlar bir yerde pusuyor ama nerede pusuyorlar çözemedim. Şöyle birkaç tane sıkabilsek bir tane daha ulti doldurmamız lazım. Yani bu arada Draco bayağı tehlikeli karakter. İçimizden geçebilir. Ama şöyle birkaç tane sıkalım. Ve ultiyi dolduralım artık. Ultiyi de olsa birinci olabiliriz. Belki arkadaşlar bir ihtimal. Birinci olabiliriz. Sağda bir tane daha Mandy var. Şöyle biraz daha sıkalım. Acaba Mandy'yi mi atasak ya? Oğlum adam ulti doldurdu. Lütfen bana at o Mandy. Aşağı attı. Çok iyi. Hemen taramaya devam edelim. 4 kişi. Bu 6 yükmüş. Çok güzel öldü. Ulti atacağım. Ulti atayım mı? Atmadım bak şimdi belki aksesuarı falan vardı adamın. Ve acaba şu an aksesuarı attım şöyle ultiyi. Hemen şöyle keser miyiz? Lütfen aksesuarın olmasın. Aksesuar varmış. Vallahi işte aksesuarı varmış ve maalesef kesemedik ama yine de ikinci olduk. Bence yine güzel maçtı. Mo oynaması güzel ya.
532 olmuş, devam edelim. Evet, yine ortaya gidelim arkadaşlar. Hemen şu yükleri alacağım da aşağıda Barley varmış aslında. Direkt Barley'i de kesebiliriz. Hemen şöyle şu Barley'i keselim ama biraz dikkat edelim arkadaşlar. Tabii ki de Barley de güçsüz karakter değil. Fark ettiğiniz gibi felaket sıkıyor. 1800 falan sıkıyordu. Yani büyük ihtimalle burada yıldız günü falan almıştır ya. Normalde o kadar fazla sıkmıyor ve 11 level de olabilir ve hiper de varmış. Adam 11 level, biz 9 level takılmaya çalışıyoruz. Ama aslında ultiyi olursak onu da alırız. Vallahi arkadaşlar Barley aslında harbiden bayağı güçlü bir karakter. Yani aksesuar falan attığı zaman da sizi yani yavaşlattığı zaman harbi yargıyı da atıyor. Ama şu an sıkıştığı için geberecek. Hemen şöyle keselim. Güzel kestik. Carl lütfen beni sal. Adam ulti attı. Adam ultiyi yük almak için mi attı? Bana mı öyle geliyor? Acaba atlasak mı ya? Vallahi işte atlasak kesemeyiz büyük ihtimalle ya. Dediğim gibi arkadaşlar burada harbiden Barley felaket güçlü. Zaten 1000 kupa yapmıştık onu. Soyguna falan da harbiden bayağı iyi gidiyor. Ve bu adamı da alır mıyız? Bayağı bir canını azalttık bu arada var ya, acaba üstüne mi atlasam? Vallahi işte atladım artık, çok geç ve 10 numara kestik. 4 kişi kaldı, güzel. Hemen şöyle diğer adamı şöyle bulabilir miyiz? Oğlum sen tam sen deymiş ya. Vallahi sen değil keseriz. Yani çok fazla vurmasa da yine biraz sıkıntı. Şu Carl biraz daha sıkıntı yani bizim için. Oğlum adam tek atacak neredeyse ya. Lütfen gelme, lütfen gelme. Ulti, ulti, ulti. Ultiyi arkadaşlar maalesef doldursak da tabii ki de yine de kesemedik. Carl içimizden geçti. Ama yine artı altımızı aldık ve 542 olmuş. 550 kupa şey yapalım. Ondan sonra ben 600'e kadar kasıp geleceğim. Evet, yine yüklerimizi toplayalım. Harbiden arkadaşlar bu arada keşke sahurdan sonra uyumasaydım. Dediğim gibi uyuduğum için birazcık. Video harbiden bayağı bir gecikecek yani saat 4'te falan açacağım. Hatta 4.30-5'te falan açacağım büyük ihtimal. Ama bu arada biz bu adamı kesebilecek miyiz? Evet, adamın canı doldu. Yani uyumasaydım arkadaşlar harbiden yani 12'de falan atacaktım videoyu. Ve hafta sonu olduğu için bence harbiden 10 numara olurdu. Ama yapacak bir şey yok, artık çok geç uyudum bile. Mecbur artık biraz geç olacak. Bu aralar arkadaşlar harbiden felaket disiplinsizim. Yani oğlum bu arada öleceğiz arkadaşlar. Bu maç gidecek gibi. Şu birkaç tane sıkalım. Yani sporda arkadaşlar bu arada bayağıdan beri yapamıyorum. Artık yine spor yazılmam lazım. Öldük ki. Vallahi arkadaşlar maalesef bu maçta 6. olduk. Ama yine yapacak bir şeyimiz yok. Artı 1 almışız. Yine eksi yemedik ama streak gitti. Ben bunu 600'e kadar kasıp hemen geliyorum. Hemen ben sol doğru kaçıyorum. Bunlar birbirine girsin. Hatta biz ufaktan şöyle sıksak mı acaba şu pemeye ya? Vallahi şu ufaktan sıkalım. Belki yukarıda falan onu keserler. Bayağı bir sıkamadık ama yapacak bir şey yok. Biz yine buralara takılalım. Ulti akşam burada biz büyük ihtimal bu maçta kaçmak için kullanacağız. Çünkü şu an saldırabileceğimiz adam yok diyecektim. Sağda ne oldu oğlum öyle? Geberdi bildiğin herkes. Hemen biz de yükleri şöyle çalalım. Bedavadan yük topladık. Ve ultiyi artık saldırmak için kullanıp şunu kesebiliriz. Keser miyiz? 10 numara bir şekilde kestik arkadaşlar ve bu maçta da birinci olduk. Artı aldık, 556 kupa şu an. 556'da dursun. Dediğim gibi şu an 600'e kasarsam yarım saat gider bildiğin. Biraz daha videoyu erken atmaya çalışacağım. Umarım arkadaşlar bu arada videoyu beğenmişsinizdir. Yani kupa ne kadar kastık emin değilim ama bence bayağı bir kastık. 81.722 olmuşuz. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atıp kanalıma da abone olabilirsiniz. Artık başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.